Herkese merhaba. Bu videomuzda Windows işletim sistemli bilgisayarımıza Samsung Notes uygulamasını nasıl indirebileceğimizi öğreneceğiz. Öncelikle herhangi bir uygulamayı Microsoft Store üzerinden indirmeye kalktığımızda uygulamanın adını yazıp tıkladıktan sonra burada herhangi bir indirme butonunun olmasını bekleriz. Ancak Samsung Notes uygulamasını indirmeye kalktığımızda herhangi böyle bir buton bulunmamakta. Zaten sorunumuz da burada baş gösteriyor. Peki bu sorunu nasıl çözebiliriz ve Samsung Notes uygulamasını nasıl indirebiliriz? Bunun için başlat menüsüne geliyoruz ve buraya CMD yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra hemen sol tıklama yapmıyoruz ve sağ tık yapıp Run as Administrator, yani yönetici olarak çalıştır seçeneğine tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra gelen uyarıyı büyük ihtimal şu anda siz videoda göremiyorsunuz ama bu uyarıya evet diyoruz. Bunu dedikten sonra bizim görmüş olduğunuz gibi komut girdi alanımız açılıyor. Komut girmek için gereken alanımız açılıyor. Buraya winget birleşik şekilde boşluk install boşluk çift tırnak işareti ve buraya büyük S harfiyle Samsung boşluk büyük N harfiyle Notes yazıp tırnağı kapatıyoruz ve sonrasında Enter'a basıyoruz. Enter'a bastıktan sonra ön bir yükleme yapıyor hızlı bir şekilde. Şimdi de burada kurulumunu gerçekleştiriyoruz. Kurulumu için normal herhangi bir uygulama indirirken hani böyle yes, no yaptığımız veya agree dediğimiz, yani katılıyorum dediğimiz, hızlı hızlı hiçbir privacy policy dediğimiz gizlilik sözleşmelerini okumadan evet dediğimiz şeyler gibi burada da Y tuşuna basıp enter'lıyoruz ve bunu kabul etmiş oluyoruz. Bunu kabul ettikten sonra Starting Package Install diyor. Eğer siz önceden bu komutları kullanarak bir indirme gerçekleştirmediyseniz sizlere bir tane daha böyle bir soru soracaktır. Ona da Y'ye basıp Enter'a bastığınızda indirme işleminiz başlayacaktır. Görmüş olduğunuz gibi indirmemiz başladı ve şu anda uygulamamız indi arkadaşlar. Buradan başlatma seçeneğine geliyoruz. Samsung Notes yazdık ve tıkladık. Buna tıkladıktan sonra normal Samsung Notes uygulamamız çalışıyor. Hayırlı uğurlu olsun. İsterseniz skip deyip, yani geç deyip buraya geçebilirsiniz ve notlarınızı tutmaya başlayabilirsiniz. Eğer bir Samsung hesabınız var ise sign in, yani giriş yap bölümüne tıklayarak Samsung hesabınızda bulunan notlarınızı senkronize edebilirsiniz. Teşekkürler. Görüşmek üzere.